Bazen tüm dünyanın senin karşında olduğunu düşünürsün. Gerçek şu ki, vücudumuz kötü ekoloji, stres, virüsler, bakteriler, parazitler, gıda ve çılgın bir yaşam ritminden etkilenir. Kötü görünmeye, hastalanmaya başlarız, enerji kaybederiz, depresyon ortaya çıkar ve yaşam kalitemiz bozulur. Peki her şeyin farklı olması mümkün mü? Evet, eğer vücut düzenli olarak hücresel düzeyde arındırılırsa, faydalı besinlerle beslenirse ve bizi hastalıklardan koruyan bağışıklık sistemi özel ürünler kullanarak güçlendirilirse mümkündür. Vertera Gel Forte ile tanışın. Vertera Gel Forte laminarya jeli bazında üretilmiştir ve ana bileşeni Vertera baz jelinin tüm avantajlarına sahiptir. Bunun yanı sıra Vertera Forte'nin aktif formülü, bağışıklığınızı güçlendirmek için güçlü bir doğal antioksidan olan dihidrokuersetin ve Fucus kahverengi yosunu jeli ile güçlendirilmiştir. Fucus fucoidan polisakkariti ve ihtiyaç duyduğumuz daha çok miktarda element açısından zengin bir deniz yosunudur. Bunlar vücudun güçlü antioksidan korumasını sağlar ve bağışıklık sisteminizi desteklemektedir. Ürünün tüm bileşenleri %100 doğaldır ve Rusya'nın ekolojik olarak temiz bölgelerinden elde edilmektedir. Sağlığa iyi bakmak güzeldir. Meyve aromalı Vertera Gel Forte içeriğine ek olarak vücudun canlılığını toparlayan biyoregülatörleri ve doğal adaptojenleri içeren bitki ekstratlarını ekledik. Bunlar bilinen neredeyse tüm vitamin ve minerallerin kaynağı olan kuşburnu ekstratı, antialerjik, antienflamatuar ve kaplama etkileri olan meyan ekstratı, güçlü bir immünostimülan olan ekinezya ekstratı, elzem amino asit kaynağı olan beyaz lahana, canlandıran ve stresle başa çıkmaya yardımcı olan eleutherococcus ekstratı, antienflamatuar özellikleriyle bilinen papatya, aynı sefa çiçeği ve bataklık beşparmak otu ekstratları. Böylece detoksifikasyon, besleyici, immünomodülatör özelliklerine bir özellik daha, biyolojik adaptasyon özelliği eklenmiş oldu. Ürünün hoş tadı, elma, vişne ve frenk üzümü doğal meyve sularının yanı sıra bir dizi yararlı özelliğe sahip olan stevia bitkisi sayesinde elde edilir. Vertera Gel Forte, Rusya, Avrupa Birliği ve dünyanın diğer ülkelerinde sertifikalandırılmıştır. Günde 2 kez yemeklerden 30 dakika önce 2 yemek kaşığı ürün alınız. Vertera Gel Forte Original isteğe bağlı olarak meyve veya sebze suyuyla karıştırılması önerilmektedir. Vertera Gel Forte 2015 yılından günümüze müşterilerin güvenini kazanmıştır. Bu ürün aktif bir kişi için her evde bulunması gereken önemli bir üründür.